Bay Recep Oktay, Bay İskender Doğan, Bay Feridun Öztürk ve Bay Ramazan Güneş. Bekliyoruz efendim alkışlarla. Çiftlerimizin nikah akdini gerçekleştirmek üzere Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Bülent Nuri Çavuşoğlu'nu alkışlarınızla arz ederim. Buyurun başkanım.
Evet, hepinize merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, sizlere de hayırlı olsun arkadaşlar. Çıkmış olduğunuz bu yolculuk umut ediyoruz ki gelecek güzel, keyifli günlerin de habercisi olur. Sevgili misafirlerimiz, Avcı ve Sargın ailesinin bu mutlu gününe eşlik ettiğiniz için çiftimiz adına hepinize teşekkür eder. Ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz diyorum. Başlayalım mı? Var mı heyecan? Çok mu? Neyse, yavaş yavaş kıyarız artık. Hazırsanız başlıyorum. Sevgili gençler, evlenmek istediğinizi bizlere beyan ettiniz. Beyanınıza ve nüfus kayıtlarınıza göre evlenmenize herhangi bir engel bulunmamaktadır. Şimdi bir kez de benim şahitlerimizin diyeceğiz ama bu şahitler sayılmaz yalnız. Bakın hiç burada bir tane kadın şahidimiz var mı? Bak. Ben bu nikahı kıymam. Bir tane kadın şahit çağırırsanız kıyarım.
Sayın Başkan, bütün salon eşlik ediyor. Şahitlik yapıyor.
Vallahi bir kadın şahidimiz burada olmazsa bu nikahı kıymam ona göre. Biz bu memlekette kadının sesi olsun, kadının bu toplumda her zaman için görünür olsun diye bu yolculuğa çıktık. Böyle kıyacağımız nikahta da kadın şahidimiz olmazsa bu nikahı akdetmeyiz yani ona göre. Evet, şimdi oldu. Başlayabiliriz. Sevgili gençler, evlenmek istediğinizi bizlere beyan ettiniz. Beyanınıza ve nüfus kayıtlarınıza göre evlenmenize herhangi bir engel bulunmamaktadır. Şimdi bir kez de benim şahitlerimizin ve bu güzel misafirlerimizin önünde sözle beyan etmenizi istiyorum. Sayın Özge Avcı, kendi arzu ve isteğinle hiçbir baskı altında kalmadan Sayın Sinan Sargın ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Ses geldi mi arkaya kadar?
Hayır.
Bak hiçbir alkışlamadı onlar. Bak şu abi alkışlamadı.
Kesinlikle duymadı.
oradaki Arkadaşlar alkış duymamış çünkü.
Ses
Duymadı. Şöyle bir bağırın ki bugün Sinan'ı burada korkutalım, tamam mı? Yani böyle biraz güçlü bir ses çıkar. Sayın Özge Avcı kendi arzu ve isteğinle hiçbir baskı altında kalmadan Sayın Sinan Sargın ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Şimdi Sinan, senden daha güzelini bekliyoruz. Ama bu sesinin çıktığı son gün olacak. Bundan sonra hayatın boyunca Özge dahil hiçbir kadına karşı sesini yükseltmeyeceksin. Anlaştık mı? Sayın Sinan Saygın kendi arzu ve isteğinle hiçbir baskı altında kalmadan Sayın Özge Avcı ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Hepsi bu mu? Hepsi bu kadar mı? He? Dayı bile duymadı. Duydun mu sesini? He. Duyma, dayı duyma. En önde oturan dayıma duyuramamışsın sen. Nasıl olacak bu iş? Otur, otur, otur. Dur, dayımı kızdırmayalım, dur. Öyle mi? Vallahi deden duymazsa sabahına bağırtırırım Sinan sana, ona göre. Sayın Sinan Sargın kendi arzu ve isteğinle hiçbir baskı altında kalmadan Sayın Özge Avcı ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Evet, Sayın şahitlerimiz, sizler de çiftimizin beyanını duydunuz. Sizler de bu evliliğe şahitlik ediyor musunuz?
Şahitlik ediyorum, evet.
Şahitlik ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Şahitlik ediyorum. Genç çiftimize bir ömür boyu mutluluk diliyorum.
Şahitlik ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar dilerim.
Evet, ben de Özge kızımız ve Sinan kardeşimize şahitlik ediyorum. Bir ömür boyu da mutluluklar diliyorum.
Evet, ben de beyanlarınız ve şahitlerimizin kabulüyle sizleri şu andan itibaren evli ilan ediyorum. Mutluluklar sizlerin olsun arkadaşlar.